Bolu'da yaşayan biri olarak söylüyorum. Biz bu kadar sıcağa alışkın değiliz arkadaş. Dükkandaki mesaimizi bitirdik, köyümüze gidiyoruz.
Selamünaleyküm. Nasılsınız hocam?
Ama köyümüze gitmeden evvel uğramamız gereken bir yayla vardı.
Allah su içiyormuş orada.
Malum buralarda hayvancılık yapanlar yaz geldi mi belli bir zamandan sonra yaylalara göçüyorlar.
Başka yerde su yok mu?
İnekleri otlatmak, gezdirmek, bakmak daha kolay ve rahat oluyor yaylalarda. İnsanın yüzünde acayip bir gülümseme oluşuyor bu yaylaya gidince. Kendi adıma söylüyorum. Ne tarafa kafamı dönsem bir hayvan. Tavuklar, inekler, arılar, çiçekler. Böyle stresli de olsan tamamen o anda değişiyor bütün psikolojin. Yani benim değişti bilmiyorum. Ustaların ve hemşirelerin herhalde mesaisi hiçbir zaman bitmeyecek. Ev sahibi bizi tabii ki yemek yemeden göndermedi. Hediyemizi de elimize tutuşturdu. Allah daha çok versin, bereketiyle versin inşallah.